Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öyle bir strateji ortaya koyacak ki Allah'ın da inayetiyle beraber. Nuaym isminde, Nuaym İbni Mesud el-Eşcai el-Gatafani, yani Gatafanlı yeni Müslüman olmuş. O Hendek gazvesi esnasında. Müslüman olmuş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına varmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona bir görev veriyor. Nuaym diyor, onlar daha seni bilmiyorlar. Git ve Beni Kurayza ile Mekke müşrikleri ve diğer işte Hazreti Safvan'ın kabilesi de var. Beni Süleym'den 700 kişi. 12 binin neredeyse onda biri ha. 12-13'te biri. Az bir sayı değil. Onlar da gelmişler. Bunların hepsini aralarını boz. Sen bilirsin işini. Nuaym gidiyor. Mekke müşriklerine o azap olsan diyor ki ya diyor siz Beni Kureyze'ye güveniyorsunuz da Beni Kureyze çoktan Muhammed'le anlaştı bir daha, biliyor musunuz? Size öyle söylüyorlar ama arkadan anlaştılar, sizi bitirecekler. Ebu Sufyan öyle mi diyor? Öbür tarafa gidiyor, Beni Kureyza'nın tarafına. Beni Kureyze diyor ki siz bu Mekkelilere, bu Ahzab ordusunun nesine güveniyorsunuz ki ben bilmiyorum. Sizin aklınıza şaşarım. Bak şimdi bunlar size böyle söylüyorlar. Yarın çekip gidecekler. Eşyalarını hazırladılar, develerini yüklediler bile. Gidecekler bunlar. Ne olacak biliyor musun? Muhammed ordusuyla sizin üzerine bir çullanacak. Bitti sizin işiniz. Bitti. Öyle mi diyorlar? Bir haber. Ahzab ordusu kendi şeylerini, anlaşmalarını feshediyor. Beni Kureyze de kendi anlaşmasını feshediyor. Aralarındaki ittifak bozuluyor. Ve arkasından bir fırtına, bir böyle gaylule hal, bir şey oluyor, toza dumana katılıyor. Böyle çamurun içerisinde kalıyorlar. Yağmur yağıyor. Orada duracak bir hal bile kalmıyor ve Ahzab ordusu böyle bozula edile oradan çekip gitmek zorunda kalıyor. Gidiyorlar. Ve böylelikle tehlike savrulmuş oluyor. Elhamdülillah. Allah kuluna, elçisine ve onun ashabına bu manada yardım etmişti. Hani onlar size hem üst tarafınızdan hem alt tarafınızdan gelmişlerdi. Hem yani Ahzab ordusu hem Beni Kurayza. Hani gözler kaymış ve yürekler ağızlara gelmişti. Siz de Allah'a karşı çeşitli zanlarda bulunuyordunuz diye devam ediyor. Ahzab suresinin 9. ayetinden 25. ayetine kadar onları okuyun. Müslümanların nasıl hasbunallah ve ni'mel vekil dediğini, hasbiyallah dediklerine şahit olacaksınız kardeşlerim.